Kıpırdadı galiba.
Hareketli benim oğlum.
Oğlan babasına çekmiş.
Adını ne koyacağız Ali Kemal? Düşündün mü?
Düşündüm. Ya Cansel, ben oğlumuzun adını Ahmet koymak istiyorum. Sen evet dersen.
Derim tabii. Güzel isim. Peki senin için bir özelliği var mı?
Var. Ahmet kardeşimin adıydı. Kıymetini bilmediğim kardeşimin. Ya Cansel, ben Ahmet'i çok üzdüm. Karısını da. Sanki oğluma onun adını koyarsam sanki beni affeder gibi geliyor.
Canım benim ya. Canım. Ahmet. Ahmet Evliyaoğlu.